Ne istiyorsan o. Kim satın alır ki ikinci el hüzünlerimi? Ben şimdi ne yapayım kendime? Kim çizdi altını şaşkınlığımın bu yeryüzü denen cehennemde? Ama kim? Hangi yaşam taşır sarhoş kederlerimi? Sabaha varmaz öksüzlüğümü. Hangi merhem iyi gelir yitik aşklarıma? Denize bıraktım ellerimle yaktığım aşk küllerini ve yok saydım ne varsa. Bu çağlayan beni de boğar nasılsa. Fahişeleri ve minareleri bol olan bu şehirde, çengisiyle, çingenesiyle.